Arkadaşlar, bir önceki videomdan dolayı özür dilerim. Aynı şey hani böyle belli bir metin hazırlamıştım bu şeyden önce, videodan önce ve o metni okumaya çalışmıştım ama şey hani böyle e, gerçekten biraz hani sesim çıkmıyordu bir öncekinde. O yüzden özür diliyorum sizden. Ve şu anda tekrar aynı konuyu işleyen bir video çekmeye karar verdim. Bu konuda eğer düşünecek olursak mesela Allah'ın sıfatlarının indirilişinin yorumuna gelince Allah'ın sıfatlarını nasıl yorumlamalıyız dedim başlığımıza. Allah Kur'an'da Allah'ın sevdiği kullardan olmak için gereken her şeyi söylemiştir. Bunlardan özet geçmek gerekirse Esma-i Hüsna'yı hayatında birebir yaşayan kulları Allah sever diyebiliriz. Bu noktada dünya hayatında sahip olmamız gereken güçlü, haysiyetli, temiz gibi özellikler fazla dolandırılmadan hayata tatbik edilmelidir. Burada fazla dolandırılmadan derken şunu kastediyorum ki insanlar bunu aslında böyle çok farklı yerlere çekmeye çalışmadan veya ne bileyim işte aklının sınırlarını aştığını değil de hani aklının sınırlarını aştığını düşünüp bunun böyle nasıl olsa anlamıyorum o zaman bakmanın bir anlamı yok diye bir şeyle geçiştirmek değil de hani bunları anladığı şekilde hayatına tatbik etmeli. Mesela şöyle ki hani burada kastedilen bu noktada dünya hayatının, evet, burada kastedilen güçlü olma özelliğinin kapsamı diğer sıfatlardaki zengin, cömert gibi özelliklerle genişletilerek günümüz dünyasına uyarlanabilir. Hani mesela e, şunu demeye çalışıyorum ki güçlü, haysiyetli, temiz gibi özellikler hani sadece bu bize ait olan özellikler değil de mesela zengin, onun dışında cömert gibi özellikler de buna eklenerek mesela Allah Yani şöyle bir düşündüğümüz zaman zaten her şeyin sahibi olduğu için biraz zengindir. Yani zengindir. Bunu inkar edemeyiz. O yüzden hani mesela böyle şeylerin mesela zengin olup da cömert olmak gerekiyor. Allah aynı zamanda cömerttir. Hani istese hiçbir şeyi yaratmazdı. Dolayısıyla istese hiçbir şeyi hani böyle e, kulları mesela herhangi bir kul, herhangi bir canlı yaratmazdı ve onlara böyle tekrardan rızık vermek durumunda zaten öyle bir durumda değil de şu anda hani onlara rızık vermek gibi bir mesuliyeti olmazdı gibisinden bir şeyler söyleyebiliriz. Hani mesela bu durum gibi Allah cömerttir. Hani biz de cömert olmalıyız gibisinden şeyler. Allah'ın sıfatlarını elimizden geldiği kadar hayatımızda uygulamalıyız, yani onu diyorum. Günümüzde bu özelliklerden nispeten daha fazla sayıdaki özellikleri bünyesinde barındıran Batı medeniyetinin, yani zengin olup da cömert olmak gibi mesela veya ne bileyim farklı anlamlarda bunu yorumlayabiliriz. Sonuçta sadece o devlet yetkilileri yok Batı medeniyetinde. Hani mesela bütün orada halk kendi içinde dayanışma örneği gösterebiliyor bazen ve hani bu durumda bazen dediğim yani böyle ne zaman zaten bazen gösterdiğinde onlara böyle fazladan nimet veriliyor veyahut ne bileyim işte öyle şeyler yapılıyor. Yani böyle anlık olarak değişen hani e, güncel olarak değişen, güncel duruma göre belirlenen bir durumdan bahsediyoruz yani. Öyle söyleyebilirim. Günümüz dünyasına uyarlanabilir demiştik. Nispeten daha fazla sayıdaki özellikleri bünyesinde barındıran Batı medeniyetinin Allah'ın daha fazla rahmetine nail olduğunu inkar edemeyiz. Yani nail olmanın anlamını muhakkak ki biliyorsunuzdur da hani bilmeyenler varsa e, nail olmak işte böyle e, mesela Yağmur kimin üzerine yağarsa o kişi yağmura nail olmuştur gibisinden bir şey söyleyebiliriz yani. Onun gibi düşünebilirsiniz. Aynı bu şekilde Esma-i Hüsna'dan daha fazla özelliği bünyemize katarak ancak büyüyebiliriz. İslam uygarlığı olarak yani İslam uygarlığı şu anda Allah'ın sözlerinin ne kadar böyle hani böyle doğru olduğunu kabul ediyoruz dese de, ne kadar böyle Allah'ın sözlerini işte elimizden geldiğince uygulamaya çalışıyoruz dese de, şu anda hani mesela e, bütün yalan, dolan, düzenbazlık gibi şeyler hani yaklaşık olarak İslam uygarlığında, yani medeniyetimizde. Dolayısıyla hocam şöyle bir şey söyleyeceğim ki ben size. Hani mesela şöyle bir şey var ki hani İslam medeniyetinde eğer ki biraz daha ahlaklı ahlak kurallarını yerine getirebilsek ve işte onun dışında farklı şekilde şeyler, hani mesela bu Allah'ın Esma-i Hüsna'sından uygulayabildiğimiz kadarını uygulasak, Allah'ı uygulayamadığımız kısmını da bizlere uygulamamız için yardım edecektir. Yani uygulayamadığımız kısımda da Allah yardım edecektir. Eğer böyle Allah'ın uygulayabildiğimiz sıfatlarından e, mesela haysiyetli sıfatını, mesela ondan sonra temiz sıfatını, mesela ondan sonra ne diyeyim, işte gibi sıfatları, akıllı sıfatını, yani böyle akıllı sıfatı değil, Allah alim sıfatını bir şekilde uygulayabilsek hayatımıza, bu durumda Allah bize yani böyle sadece istemekle uygulayamayacağımız böyle Yani bize bağlı olmayan zengin olmak, cömert olmak gibi özellikleri de, hani zengin olmak özelliğini de bize sağlayabilir. Ondan sonra güçlü olmak özelliğini de bize sağlayabilir. Hani Allah bunlar için bize fırsatlar verir. Sadece insanlar hani bunu biraz farklı yorumlayıp da, yani biraz farklı yorumlayıp da ondan sonra böyle farklı şekilde hani böyle biraz daha şey yaparsa, ne yaparsa işte insanlar biraz daha bunu rayından saptırırsa Allah böyle insanlara hani böyle nimetinden vermez. Ve zaten yani bu nimetinden vermesi demek zaten nimet de çok göreceli bir kavram. Yani kimine göre nimet, yani kimine göre derken ben mesela bence bana nimet verilmesi durumu çok böyle şey değil yani, böyle herkesin hayal ettiği gibi işte şöyle şey olsun böyle şey olsun demiyorum ben zaten de. Ama yine de hani kendimden bahsetmeyeyim en iyisi. Ondan sonra e, işte İslam bu basar ve semi sıfatlarına gelince de hani mesela basar ve semi sıfatları gibi, mesela basar ne demek? Gören demek. Semi ne demek? Duyan demek. İşte görmek ve duymak, Allah biliyorsunuz her şeyi görür ve her şeyi duyar. Bizim böyle bir şey sıfata nail olmamız bayağı bir zordur. Hatta yani o kadar zordur ki. Yani böyle her şeyi görmek, her şeyi duymak, biz bunları yapamayız ama sonuç olarak eğer bunları yapamadığımız şekilde de hani mesela her şeyi duymak, her şeyi görmek yapamıyorsak bile en azından burada kastedilen hani Allah'ınki her şeyi görmek, her şeyi duymaktır ama burada insanın uygulaması gereken, hayatında uygulaması gereken kalp gözünün Kalp gözünün böyle etrafındaki, en azından yakın etrafındaki, yakın çevresindeki böyle şeylerin aslını idrak edebilmesi. Ondan sonra kulağının da semi derken de kalbinin doğruları duyabilen kişi olarak, yani kalbi doğruları duyabilen, yani kalbi doğruları duyabilen kişi olarak bunu hayatımıza uygulayabiliriz dedim de hani şunu mesela kalbinin doğrularını duyabilen, evet. Kalbi doğruları duyabilen değil, yani yanlış oldu, çok yanlış oldu hocam. Yani gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Neyse. Semi derken de kalbinin doğrularını duyabilen kişi olarak bunu hayatımıza uygulayabiliriz dedim. Mesela kalbinin doğruları insanın ruhundaki sonuçta ruhumuz Allah'tan bir parçadır. Dolayısıyla buna rakip olarak insana böyle nefis de verilmiştir gibi şeyler ama mesela ruhunun sesini duyabilen, yani ruhunun söylediği şekilde böyle doğruları yapan kişidir zaten burada semiden kastedilen, yani semi duyan demekti. Öyle her şeyi duyan, işte karıncanın ayak patırtısını duyan değil, yani onu kastetmiyor zaten burada. Öyle bir şey de yapamayız zaten biliyorsunuz. E, Esma-i Hüsna'dan ne kadar çok özellik taşıyabilirsek Allah'ın rahmetine o kadar yaklaşırız. Dünyaya ekonomik, politik, siyasi ve benzeri güç kazanmak, dünyada ekonomik, politik, siyasi ve benzeri güç kazanmak istiyorsak, parantez içinde ya işte gerek yok onlara da, ülkesel olarak, yani ülkesel olarak dünyada ekonomik, politik, siyasi ve benzeri güç kazanmak istiyorsak, bu sıfatlardan elimizden gelenleri taşımalıyız. Diğerlerini Allah bizlere aşama aşama sağlayacaktır. Aşama aşama sağlayacaktır Allah bize. Yani bu diğerlerini mesela güç derken güçlü sadece yani Güçlü derken Allah zaten eğer böyle onun sıfatlarından ne kadar taşıyabilirsek, yani onun sıfatlarından ne kadar taşıyabilirsek, yani kendi yapabildiğimiz kadarından sorumluyuz ya. İşte Allah da bizim yapamadıklarımızı bize yapmamız için eline yani böyle yardım eder. Bizlere yardım eder. Öyle söyleyeyim size ve bu yüzden aşama aşama sağlayacaktır hani bu yardımı. O yüzden böyle Allah'ın sıfatlarını hayatımıza ne kadar uygulayabilirsek o kadar böyle güzel olur. Bunu tavsiye ediyorum ve herkese inşallah. Bütün milletime bunu tavsiye ediyorum ve aynı zamanda şey diyeceğim size, hani böyle ülkece artık bunları uygulayalım da en azından böyle bir en azından ekseriyeti uygulasın da bunları ülkenin, e, biz de hani böyle güzel şekilde e, hani böyle politik, siyasi, ekonomik, ondan sonra farklı alanlarda güç kazanalım. Ve böylece hani bir şekilde refah düzeyimiz artar. İnanın bana, inanın bana refah düzeyimiz artar. E, Allah e, yani Allah yardım eder. Her şekilde Allah yardım eder. Ona inanın. Ona inanın ve ben de zaten bu şekilde yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Hani inşallah Allah herkese yardım eder. İnşallah yani. Sağlıcakla kalın, herkese söylüyorum bunu. Sağlıcakla kalın inşallah.